Burada daha daha iyi. E, solu olacağı için oturdum burada. Aşıyı rahat rahat bir şekilde sağlık personeli yaptı. Daha şey e, verimli. E, ve her şeyler tam A'dan Z'ye. E, hem takip formu hem fritaklar var ya.
Kritek vardı ya.
E, fritek koyun bunun içine. O da olsun yani, tamam bundan takip ediyoruz ama açacağız yine bizim merkezde beş tane aşı arabamız var. Onlar dağıtacak. E, büyük hastanelere özellikle e, şeyi de düşündük. Yani merkez aşı deposundan alabilirler ama zaruret olmadığı müddetçe biz dağıtacağız zaten. Siz e, gelin aşı alın noktasına girmeyeceğiz ama ihtiyaç olursa alınabilir. Çünkü bizim depomuzda buranın arası on dakikalık yol. Dolayısıyla orada bir Covid on dokuz aşılama kapsamında Bursa'daki hazırlıklarımızı sağlık altyapısı olarak tamamlamış bulunuyoruz. Yaklaşık iki yüz otuz aşı uygulama noktasında öncelikli sağlık personellerimiz ve risk gruplarından başlamak üzere aşılama faaliyetlerini bakanlığımızın belirlediği kriterler çerçevesinde Bursa'da da yürüteceğiz. Tabii şu anda iki yüz otuz nokta planladık e, yoğunluklarımıza ve hastanelerimizin durumuna göre ama ihtiyaç halinde bunu e, artırabilecek e, durumdayız da. Öncelikli olarak M H R S e, merkezi randevu sistemi üzerinden e, randevu alınarak e, aşılarımız ilgili e, hastanelerimiz veya uygulama noktalarımız tarafından yapılacak. Hemen hemen bütün hastanelerimizde ve özel hastanelerde aşı uygulama noktaları oluşturduk. Bunun yanında aile sağlığı merkezlerimizde de e, yine vatandaşlarımız M H R S'den randevu almak kaydıyla aşılarını olabilecekler. Vatandaşımızın M H R S sistemi üzerinden randevusunu oluşturup aşıya gitmesini önemsiyoruz. Gereksiz iş yükünü, gereksiz yığılmayı ve gereksiz e, zahmeti engellemek adına öncelikle randevularını oluşturup randevu alındıktan sonra sağlık kuruluşuna başvurulmayı çok önemsiyoruz.
E, hastanemizde Covid on dokuz aşı uygulamaları kapsamında Sağlık Bakanlığımızın ve İl Sağlık Müdürlüğümüzün talimatlarına yönelik olarak gerek ekipman, gerek personel ve fiziki alan bakımından tüm hazırlıklarımızı tamamlamış bulunmaktayız. E, talimatlar çerçevesinde hastanemizde, e, bin üç yüz elli beş yatak olması nedeniyle yirmi beş aşı uygulama odası oluşturduk. E, ve alanlarımızda müdahale odaları olası, e, beklenmedik, istenmeyen yan etkiler durumunda, e, gerekmesi halinde kullanılmak üzere hazırlandı.
Gerektiğinde e, bu sayılarımızda hani ihtiyaca binaen kapasite artışına da gidebiliriz. Onun dışında hastalarımız e, uygulama sonrasında olası yan etkiler için e, otuz dakika kadar gözlemde e, tutulacağından ona yönelik de e, geniş ve ferah bekleme alanları oluşturuldu. E, yine geniş ve ferah kayıt alanları da var. M R S üzerinden randevusunu oluşturan vatandaşlarımız sonrasında e, kaydını oluşturarak aşı uygulama odalarına yönlendirilecekler.